Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Colt'u kasacağız ve Efe Nazım'ı Colt'ta geçeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana meydan okuyordu. Bugün yirmi bir bin kupa olmay olacağım zaten. Görürsünüz. yedi yüz sekiz yapmış ama biz bugün sekiz yüz elli yapacağız. Hemen kasmaya başlayalım. Taktiklerimizi de vereceğiz. Bana çok şekil yapıyordu. Birazcık kısarsan sevinirim. Kıs bakayım Deniz. Bana meydan okuyordu Colt'ta. Görürüz bakalım. Bakalım şimdi kim Colt'ta birinci. Görürüm seni. Aldım. Vurdum. Hayvanlar gibi maçlar oluyor arkadaşlar. Hemen yaldık şuraları. Bak mesela gördüğünüz gibi burada bir bul var. Meydan okumayacaksın. Buradan sana sesleniyorum. Canlı yayında da kupa kasacağız arkadaşlar. İki kişi kaldı zaten. İndiririm ben onu. Çıkar ki zaten oradan. Bitti. Ah, rahatladık. Bugün çok iyiyim. Gerçekten. dokuz yüz yirmi olduk. Meydan okuyor bana hep. Görürüz. Sana meydan okumayı gösteririm. Arkadaşlar bu arada Shelly'yi dokuz yüz elli yapacağız. Diğer yayında da bin kupa yapmayı düşünüyorum. Colt'u da dokuz yüz yapacağım. Ben yaparım dediysem yaparım. Ananı satayım, öldüm. Neyse boş verin, burada konuşurken oldu. Birazcık konuşmayacağım arkadaşlar. Videoda da zaten rahat oynamam lazım onu geçmemiz için. Bizim Colt burada. Gümüş altın yapabilirim Colt'u.
Ortak olabiliyorsunuz arkadaşlar Colt'larda. Hemen alıyoruz arkadaşlar. Zaten hemen maçlarda iniyor kupalar. Birinci olmam lazım bu maçta. Mol işte bitirdi aksesuarını. Dört kişi kaldı. Bizim birinci olmamız lazım diyecektim. Ananı satayım, öldüm neyse. Beş kupa aldık. beş yüz iki gümüş bir Colt. Hmm, devam. Kameraya bugün düzgün giriş yapamadık. Neyse olsun. Bugün kendimi aşırı iyi hissediyorum ya. Bugün yani Colt'u sekiz yüz elli yapacağım. Bu videoda yedi yüz, yedi yüz yapalım. Diğer bir bugün yine saate bakabilir miyim? on üç on beş. bir on beş geçiyor. Saat beş gibi yayın açarım ya da dört gibi. Bak orada birisi var ama. Rosa ulti attı. Öldü. Ulti diyor, aksesuar attı Rosa. Bakın gördüğünüz gibi savaşlarda çok kolay geçebiliyor. Yani mesela şunun gibi, şunlar gibi var. Shelly anamızı ağlatabilir. Mesela. Shelly tehlikeli. Anamızı seçti. Neyse öldük. Üçüncü olduk. İyi. beş yüz dokuz oldu Colt. Devam. O maçlarda çok sıkıcı arkadaşlar. Yoruldum ya.
Unvanını alacağız Shelly'nin. Ya oğlum ya, Willow seni hiç sevmiyorum. Çok kötü bir karakter. Bende var ama. İşte bana o enerjilerden vermezsen. Willow'ları hiç sevmem. Bakalım canlı yayındayız. Canlı yayında kamera canlı yayın açacağım ya, kafam karışıyor. Of. Sıcak arkadaşlar ya. Yazın da hiç kupa kasılmıyor. Kışlarda nasıl hayvan gibi kupa kasıyordum. dokuz yüz kupa şeyli. Onda da yaz vardı ama. Tam da şöyle dolapta karpuz var yesem ya. Lan maçkolik. Allah belanı versin. Oha lan. Gördünüz mü Leon'u? O ortadan görmeden öldürüyordum. Bak korkudan gidiyor işte. Olmadı ya, yine üçüncü olduk. İyi olduk. Hemen maçlar zaten ertesi gibi geçiyor hemen hızlıca. Kupa kasıyoruz. Oo sıcak. Yayına da böyle giriş yap. Of. Sıkıcı. Sky ikide kasacağız, merak etmeyin. İyi. Kasacağız işte Sky. Çağıracağım Sky iki. Nisa'yı falan, Efe'yi de alırım. Yok, Efe'yi almam gruba. Memoş abi ya da Taner olabilir. İşte ben böyle öldürürüm. <clears throat> Ama bir şey diyeceğim. Gerçekten sevindim. O Dynamike var ya, tam bir adammış be. Sana ne oluyor lan? Öldük, ikinci olduk. beş yüz yirmi sekiz. Devam.
Bakalım. yedi yüz sekiz, beş yüz yirmi sekiz devam. Devam. Koltuğu altı yüz elli yaptım, düştü ya. Düşürüyorlar hep hesabımızı Efe ile. Of. Şu kutuları ver. Hemen enerjileri. Çabuk çabuk. Colt on bir seviye yapacağım. Sütüyü de kasmayı düşünüyorum. Sütü dokuz yüz olabilir bakın. Kesin dokuz yüz yaparım ben sütüyü. Hayvan gibi sıkıyoruz. Bu arada birazdan bir, bir tane kısa video atacağım. Bu video biterse şarjı. Of! Değiyor. Şu ultiyi bir de doldursam. <sighs> Konuşamıyorum sıcaktan. Allah belanı versin ya. İki kupa aldık. beş yüz otuz oldu. dokuz yüz kırk yedi olduk. Kaç kupa? yedi seviye. Neyse. Neyse. Mortis'e de bir hiper şarj gelmedi. Sıcak sıcak. Kel olsam. Buna lan kimse bakmaz. Bak böyle daha güzel uzun saç. Seviyorum uzun saçı. Burada dikkatli olmamız lazım. Primo sokar adama. Ama bak Primo dost olalım. Anamızı ağlatır bunlar ya. Kaç kaç. Şu kutuyu ver. İnşallah biri gelmez. Yes. Öldü. El Primo. Böyle oldu. Oha lan ne ara indiler.
Ananı satayım. Uy. Pepe senin beş yüz otuz sekiz. Colt dünya sıralamasına bakmam lazım. Türkiye'de Taha birinci. En düşük. En az bin kırk iki mi? bin kırk iki yirmi dört bin kupa. İyi. iki dakika yayını durduruyorum. Geldim hemen. Hemen başlayalım.
Mehmet, sen de takımını değiştirsene.
FIFA'da.
Hı hı.
Bekle. Hemen iki dakika sana geliyorum. Bak burada adam vardır diyecektim. Öldüm ya. beş yüz otuz yedi. Bunu beş yüz elli yapayım ya. Çok kasamayacağım. Çok yoruldum. Geçeceğim ama bugün.
Ulan Memoş, sekiz tane video attım ve sadece iki abonem var. Düşünsene. Bir sana bu kadar aşağıda.
Deniz sus ya. Sus. Dokuzuncu oldum. Uf, beş yüz otuz bir ne ya? Sessiz olursan sevinirim diyorum. İki saattir konuşuyorsun.
Tamam.
Git abone bul o zaman kendine. Haklıyım değil mi ya? Burada kupa kasıyorum.
Aynen. Poco oynayacağım ben.
Brawl Stars'ta mı?
Hayır, Poco.
Ve Paul.
Poco. <laughs> Ben onu artık
Koy onu Deniz. Paul oynayacaksan ya oyuncak oynarsın ya Paul.
Tamam. Ben... Heh.
Arkadaşlar. Deniz şu kapıyı kapatsana.
Ne? Ben de çıkayım mı?
Yok.
Ama bekle.
on kupa almam lazım. Bak bu sefer birinci oluyorum. İyi izleyin. Birinci olamazsak da bir şey olmaz zaten.
Varsın.
Oğlum atamazsın onu. Anne sesli ol, yayındayım. Yayındayım, yayındayım. Arkadaşlar. Bu sefer birinci olabilirim bak. Allah. Susun ya. Yayındayız. Bir kupa kastıramadınız iki saat.
Ben mi?
Sen değil aslanım. Mimati. Ben birinciyim dedim size. Dur bir, bu tarafa doğruysa bu taraftan geliyordur. Taktik bak. Bak gördünüz mü o tarafa? Bu, bu beni yer ki. Sessiz olun ya. Arkadaşlar iki dakika yayını durduruyorum. Hatta durdurmayalım, sustular. Demedim mi birinciyim diye, demedim mi?
Demedim mi ulan birinci?
Sus lan.
Sus lan terbiyesiz.
dokuz yüz elli yedi olduk. beş yüz kırk kupa. Şimdi beş yüz elli yapacağım koltuğu. Ya da beş yüz yetmiş yeter. Ama her maç birinci olursak. Ya anne iki dakika bağırma. İtme. Tabletim on sekiz milyarlık. Vuramıyorum sınırdan. Allah belasını versin ya. Bu, em, bu karakter yani şu koltuk bir güç, bir altın bir güç puanı verme diyor, vermiyorlar ya. Şu kutular geri gelse çok güzel olur. Allah belasını versin bu star hediyelerinin. Bir bok da gelmiyor zaten.
Aynen.
Sus lan.
Eskisi gibi iyi gelmiyor karakterler.
Tamam Deniz.
Saklan. Bak çok önemli maç bu. Hemen. Arkadaşlar bakın bu maç çok önemli ya. Of. Al. Al o zaman. Bulaşma. Arkadaşlar ya birinci olmak lazım. Çok yoruldum. altı kupa aldık. Bu ne ya? beş yüz kırk yine. Bakabilir miyim? Bir kaç maç girdik? altı yüz otuz dört, dokuz yüz altmış beş.
Gidemedim.
Hmm.
Ya tuvaleti niye kapattın? Yenge.
Ee, nedir? Bunu maşallah herkes
Tuvalet niye pis? Tuvalet niye ıslak?
Girme beş dakika bekle.
Ama çok sıkıştım.
E git git ne yapayım?
Deniz sus ya.
Ama ıslak işte.
beş yüz otuz dört yine altı eksi yedim. Bıktım ya. iki saattir.
Sen sil beni.
Arkadaşlar evin içinde susmuyorlar. Sinirim bozuldu. Deniz'den amcam, amcası Deniz'in amcası benim babam değil. Susmuyorlar ikisi de.
Benim en az ikinci ya da birinci olmam lazım bu maç. Olamayız ki. Oluruz ya. Ama şu Frank'i indirebilirsek. Bak mesela bana oynuyorlar hepsi. Yani gidip sıfır yüklü adam oynayacaklarına. Maalesef pusarak oynayacağım valla. İkinci de bekleyeceğim. Dikkatli olalım yine de biz. Yoruldum ya, gözlerim de acıyor. Bekleyin. Videoyu bitireceğim şimdi. Heh, ikinci olduk. Evet arkadaşlar. Bekleyin. beş yüz kırk iki oldu ve bu kadar kastık ve hepinizi seviyorum. Birazdan yine yayına gireceğim. Hoşça kalın ve bay bay.